Birincisi, ümmeti Muhammed'in bir asırdan beri bütün ümmeti la ilahe illallah diyen herkesi ilgilendiren ortak paydası, altyapısı %100 İslam olan sorun Kudüs sorunudur. Keşmir'de de Müslümanların sorunu var. Irak'ta da Müslümanların sorunu var. Mesela en yakın bizim Afganistan ve Irak örneğini gördük. Yani %100 İslami sorun dememize bazı engeller var. Evet, karşımızdaki küfrün kudurmuş bir cephesi olduğu için yani sahipleniyoruz, bize ait diyoruz, ayrı bir konu. Ama %100'lüğünü tartışan çok. Çünkü mesela Irak'taki en son vahşeti bir grup Müslümanın desteğiyle yaptılar. Şiisiydi, Kürdüydü derken bir grup Müslüman gel gel diye çağırdığı için gitti adam oraya. Ama Kudüs böyle bir sorun değil. %100 İslam karşıtlarının birleşip ortaya attıkları bir sorundur. Üçüncü maddemiz kardeşler, üçüncü önemli bir sorun. Burada hayırla yad etmeyi bir şeref kabul ediyorum. Allah Erbakan'dan razı olsun. Senelerce ümmeti Muhammed'i uyardı. Bu Birleşmiş Milletler, bu filan örgüt, filan örgüt, bunlar hep palavradır. Hepsi İsrail'i ayakta tutmak içindir dedi. Tabii olarak siyasetle meşgul birisi olduğu için biz onun bu sözlerinden ulan 6 milyonluk ülke, ulan hep şey olsa bu abartıyor bu işi filan gibi algıladık ya da algıladı insanlar. Halbuki onun yaşadığı ülkenin konjonktürü gereği haber bültenlerinde tekrar edilemeyecek ama dilinin altında söylediği bir şey vardı. Yani İsrail, İsrail değil hiçbir zaman. 6 milyon her birinin cebinde birer bomba olsa gene ne yapacak ki insanlara? Ama arkasındaki güçler ve oraya yerleştirilme planı çok önemli.